Minişler hayaletli ev. Oh, oh bu sesler ne? Maymuş, maymuş. Efendim. Sesleri duyuyor musun? Aa, hakikaten ev sallanıyor, bu sesler ne? Ben de bilmiyorum. Herhalde çocuk yapıyordur canım. Ne çocuk yapacak? Çocuk Merve'ye kalmaya gitti. Yan odada çocuklar yapıyor olmasın? Bilmiyorum ki. Bir baksana. Tamam, bir bakayım. Çocuklar. Bakın şaka yapıyorsanız hiç güzel bir şaka değil bu. Aa, bu ses ne? Bu bizim kızın odasındaki piyano sesi. Yan odadaki şimdi de kesildi, neyse. Yan odadaki çocukların piyanosu yok ki. Nasıl yapacaklar bu sesi? Ay, ben bu çocuklara bakayım. Allah Allah, çocuklar da uyuyor. Ay, yine başladı ses ya. Çocuklar, çocuklar. Hmm. Anne, ablama söylesene şu piyanoyu çalmayı bıraksın. Kızım ablanız Merve'de kalmaya gitti, unuttunuz mu? Ne? O zaman bu ses ne anne? Neyse gelin çocuklar, bunu benim, bizim odamızda konuşalım, gelin. Gel, gel kardeşim hadi. Geliyorum. Ya piyano çalıyor birileri. E yukarıda ablam yoksa kim çalıyor yani bu piyanoyu? Evet anne. Ne oldu, çocuklar mı yapıyormuş sesi? Hayır. Ya çocuklar, ben iyice korkmaya başladım. En iyisi bahçeye inelim. Ya sen bir çıkıp baksana maymuş. Ya ben niye çıkıyorum? Ya hadi çık bak ya, belki bir eşya falan düşüyordur. Üf, tamam bakıyorum. Aa, hayalet, hayalet, hayalet. Hayalet. Hayalet, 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 hayalet. Hayalet var, hayalet var. Koşun hemen bahçeye inelim. Hayalet mi? Ay, hayalet mi gördün gerçekten? Evet. Ay, ben de mi çıkıp baksam? Hiç bakma bence. Ya hadi aşağı indiler sanırım, bahçeye gittiler kabuk. Sen de birazcık aşağı in de su salıncağı sallat. Daha çok korksunlar. Hmm, değil mi? Aşağıda kimse kalmadı değil mi? Baktın. Baktım baktım. Hadi tamam.
Şu salıncağı sallatayım. Anne, anne, baksana salıncak hiç kimse olmamasına rağmen sallanıyor. Oo. Ya baba baksana, salıncak hiç kimse olmamasına rağmen sallanıyor. Kesin bu ev hayaletli. Hani hayaletler gerçek değildi? Hani sadece masal arıyordu. Bak piyanonun sesi daha hala geliyor. Ya çocuklar bilmiyorum ama bence biz bu sefer sabah şeyde uyuyacağız. Bahçede uyumamız gerekiyor. Ben o hayaletli eve adımımı bile atmam. Ben hiç atmam. Biz zaten hiç hiç atmayız. Üf, hadi gelin çocuklar, biz burada beraber uyuyalım. Bir bankta. Ya hala da sesler geliyor. Baba baba, anne baba. Ne oldu çocuklar? Bakın yukarıda sallanıyor. Aa, gerçekten de bir hayalet var. Oo. Ya anne, ben çok korkuyorum. Çocuklar ben çok korkuyorum. Gerçekten yukarıda bir hayalet var. Ay, hayaletli bir eve taşınmışız sanırım biz. Ya yukarıda. Hava da çok soğudu. Baba battaniye almaya çıkar mısın? Niye ben battaniye almaya çıkıyorum çocuklar? Allah aşkına. E baba soğuktan donalım mı burada? Üf, çocuklar ama yani. Ben girmem o hayaletli eve. Aynı zamanda bizim oyuncak ayılarımız da al lütfen. Çünkü biz oyuncak ayılarımızsız uyuyamayız. Ay çocuklar, biz sizi nereden alıştırdık bu oyuncak ayılarınıza? Hem siz kendi çıkıp alsanıza beni niye o hayaletli eve sokuyorsunuz? Ay benim de makyaj malzemelerimi al. Yani güzelliğimi tazelemem gerekiyor. Ya senin derdin ne, benim derdim ya. Baba hala yukarıda sallanıyor. Üf, İşte ben de ondan diyorum bu eve girmem diye. Üf. Oo, ne yapacağız o zaman biz? Ya hala da piyano sesi geliyor. Ya baba çık al hadi şu oyuncak ayılarını. Çocuklar ben o eve girmem. Ama benim makyaj malzemelerim de alman gerekiyor. Ben sokağa nasıl çıkacağım? Ya sabah saat dördünde kim seni görecek?
Ya olsun, benim makyajımı tazelemem gerekiyor. Baba, benim de oyun oynamam lazım. Ay ben ev ödevlerimi bitirmemiştim. Yarım kalmıştı. Ev ödevlerimi de alsana. Of çocuklar. Ya baba ben bu piyano sesini iyice ürkmeye başladım. Ben YouTube'da korku videoları izlemiştim. Bu sese benziyor piyano sesi. Ne yapacağız ya? Allah'ım hala sesler geliyor. Evde sallanmaya başladı. Sokağa mokağa çık başka eve falan mı kaçsak? Ay sen de ama şaşırma yani. Ya bir şey söyleyeceğim Maymuş. Beni korku çok acıktırdı. Gidip mutfağa bir şeyler alır mısın? Ya baba biz de. Bak normalde mutfağa gidip bir şey almazdım ama hem en alt, en alt kat diye hem de kendi açı, acıktım diye alacağım. Ama bu piyano sesinden nasıl alacağım bilmiyorum. Haydi Allah bismillahirrahmanirrahim. Adımımı attım, şu an çok korkuyorum. Sessizce gideyim, masa düşüyor ya. Ay, ne alayım? Çocuklar şu ikisini seviyordu. Şundan alayım. Bir de ne alayım? Şöyle bir tatlı alayım. Getirdim. Şöyle dizsene masaya, sabah kahvaltımızı da erken yapalım. Ay, hadi gelin çocuklar oturun. Ay baba hayaletli evde sabah kahvaltısı. Ay baba hayaletli evde kahvaltı ediyoruz sen. Ya şunlara bak, kahvaltı ediyorlar. Benim de karnım acıktı. Ben de gizlice mutfağa gidip bir şeyler alsam mı? Veya sen almayı dene. Ya sen hayaletsin, sen al canım. Aa. Üf. Aman tamam, ben sarkıyorum o zaman. Sark. Uuu, baba hayalet hayalet uçuyor. Ay fark ettiler seni. Şuradan yemek alayım da daha inandırıcı olsun. Oo, baba, baba hayalet. Ne oldu, fark ettiler mi seni? Ya evet fark ettiler. Hele kardeşlerim çok korktu. Görsünler bakalım benim odama almayı. Ben bir kere çatı katını çok seviyorum. Ay sen yani bir kardeşin odanı almasın diye evi cadılı ev yaptın ha, yani hayaletli ev yaptın. Üf. Aman sen dost musun düşman mısın? Neyse hadi. Biraz da yemek yiyeyim ben.
Ay çocuklar, şimdi biz sanki hiçbir şey olmamış gibi hayaletli evde yemek yiyoruz. Çok korkunç. Öf yeter be hayaletler hayaletler. Ben artık çıkıp bakacağım. Ya ne yapıyorsun maymuş, delirdin mi? Hayır delirmedim. Yeter be yani. Sabahlayacağız onların yüzünden. Aa gerçekten de bir hayalet var. Ama bir dakika. Bu hayalet bana bir yerde tanıdık geliyor. Kulağından. Anne bizim kabuğun kulağına benziyor. Hem bu da kabuğuna yakın arkadaşı Simne. Senin ne işin var? Şey... Bakacağım biz. Bakayım. Bu da kumaşa benziyor. Aa. Ya baba. Kabuk. Sen miydin o hayalet? Ya baba ne yapayım? Kardeşlerim çatı katındaki odamı almasın diye böyle bir şey yaptım. Uf. Kabuk sana iki hafta boyunca evden çıkmamın cezası vereceğim ama ilk önce kardeşlerine de söyleyeyim de hayalet olmadığını. Onlar da gariplerim ne kadar korktular. Seninle, senin de anne babana hayal, ha, haber vereceğim bu olayı. Hepiniz aşağıya iniyorsunuz. Ya baba. Çabuk inin. Of ya of, yakalandık hem de son anda. Bakın hayalet aslında kabukmuş. Bu da yardımcısı, şimdi tanıştırayım. Abla niye böyle bir şey yaptın? Bak bu da kostüm. Siz benim odamı alma, almamadığınız için sanki çatı kadında hayalet var yalanını uydurdum. Ya abla sen bize odanı almamızı istemiyorsun. Ben odamı seviyorum deseydin zaten biz bu fikirden vazgeçerdik değil mi? Abla, ay kardeşim. Evet zaten biz bu fikirden vazgeçerdik. Evet kızım ama, bunun, ama böyle bir şey yaptığı için sana büyük bir ceza vereceğiz. Ne vermişsin sen bana ceza olarak? İki hafta evden çıkmama cezası verdim. Sence nasıl? Bence de güzel bir ceza. İki hafta evden çıkmayacaksın kızım. Şükret ki senin odanı kardeşlerine vermedik ceza olarak. Anne özür dilerim. Kardeşlerim sizden de özür dilerim. Biz de özür dileriz ablacığım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Şurada çıkan veya şurada çıkan videolarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.